Agalarım selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yaptınız böyle bugün? Yani Kıvanç Ergin. Evet arkadaşlar, bugün biraz daha sakin bir giriş yaptım arkadaşlar. Çünkü hem babam uyuyor hem biraz daha gece olduğu için arkadaşlar. Bugün yeni bir farklı bir konfigle geldim. Dikenli kaskı var. Ardından maskarası var. Full level. Ardından arkadaşlar böyle vuruş efekti dürbünler var mı bilmiyorum. Benim maskaram var normalde. Ama arkadaşlar dedim full maskarayla niye oynamayalım? O zaman arkadaşlar maçımıza geçelim şöyle bir kombinle. Bu arada arkadaşlar Asya Otoritesi'nin 12'sinin yarısına geldik. Bu arada yanımda olan arkadaşlar hepsine çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada cumanızı kutlarım. Hayırlı cumalar. Bunu siz cumartesi izleyeceksiniz ama şimdiden cumanızı kutlayayım yani. Abi benim Chrome'u açamam ben. Chrome açılmıyor. Allah'ım. Uygulama bilinmeyen yazılım uzantısı. Abi Chrome açılmadı arkada. Oğlum bilgisayar lag'a girdi. Bilgisayar lag'a girdi aga. Kapattım. Her neyse arkadaşlar. Şimdi silah gözükmüyor tabii ki. Arkadaşlar bu arada biraz sesler gelebilir farklı yerlerden. Pardon. O açıdan. Ben de oyunun sesini kısık oynuyorum. Hiç oynamıyorum hatta. Biraz açalım. Şöyle. Evet arkadaşlar şöyle bir kombine bir şeyler düştü abi yine. Arkadaşlar normalde Valorant gelecekti. Ama arkadaşlar dedim ki ben artık yani PUBG bir kanalıyım. Kendime de karar vermem lazım. Ben hep farklı içerik çekiyorum. Ardından arkadaşlar Valorant bile gelmeyecek. Yani üzgünüm, pardon, sevenler vardı tabii, ben de seviyorum da. PUBG arkadaşlar artık kanal olduk. Minecraft'tık eskiden ama döndü bu şekilde. Öyle yani arkadaşlar. Abicim hadi bakalım. Atlattı, tamam, atlatmayacak zannettim de. Sen abi çemberi. Arkadaşlar burada Kick'ten bir saatlik yayından çıkıyorum arkadaşlar ben. Hem bir yayın yaptım bir saatlik Valorant. Hem de arkadaşlar şimdi video çekiyorum. O yüzden arkadaşlar emeklerimin karşılığını verin. Bir like, bir abone atın. Çünkü arkadaşlar çok yoruldum bugün örnek. Ben çok uyuyacağım ihtimalle. Yarın saat 10, 12'de falan kalkarım. Bu videonun editi bile yani yarın. Düşünüyorum arkadaşlar, inanın. Bakın konfigür çalışıyor hakiki.
Otomatik aim kayıyor da. Hile değilim arkadaşlar, yani yanlış algılamayın. Otomatik kayıyor, onu ben de bilmiyorum. Sevgili. Joban Goat. Arkada M4 var. Sen bizi çağıramıyorsun. Ayıp ediyorsun birader. Arka bahçe. Uy aga maskaraya bak ya. Aga ben bunun dil çıkarmasına bakarım. Uy çok iyi bu arada. Baksanıza aga. Yandan da dil atıyor. Tam benlik bir şey. Arkadaşlar burada config değiştirebiliyorum arkadaşlar. Yani config bulunan sürüme bağlı hepsi bu. O Joban Goat olduk. Ne Kar 98 mi o? Kim aldı lan Kar 98'i? Ben mi şizofrenim? Burada. Karşı maskara bile burada gözüküyor yani. Ama dürbün skin yok aga be. Oğlum bana sonradan kill yazmayın, ben garip oluyorum da. O saniyenin hızına yetişebilmek için. Abicim yani relax olacağım bu hayatta ya. Vallahi. Bu hayatta ya relax olan kazanır ya da hiçbir şey olmayan kazanır. Bu hep böyledir. 4x alak. Agam bu arada artık PUBG videosu gelecek artık hep. Böyle tanıdıklarım da gelebilir, masa da gelebilir. Bilmiyorum. Of parmağım acıyor. Bu ne oğlum? UMP mi? UMP niye? Kar 98'imi geri ver. Kar 98 çalındı arkadaşlar az önce. Hakiki bir arkadaş sayesinde. Şöyle emoji çekelim arkadaşlar biraz. Abicim direkt şuradan şunu çeksem. İşgalci falan mı çekti acaba? Godzilla.
King Kong. Oo. Bot flex atar Trevela. Arkadaşlar artık tablet tuşunda parmak tutuşum değişti galiba arkadaşlar. Bilmiyorum, parmağım çok acıyor. O yüzden bir geçmiş olsun alırım yani. Dedim ya arkadaşlar, ben gönlünüzde hep polis olarak kalacağım. En fazla ad değiştiririm. O da arkadaşlar ne olur? Vex olur yani. Hani başka bir şey olmaz. Quix'i. Abi keşke hep kendime hep böyle gıcık oluyorum. Ne konuda? Neden acaba Quix'i koyayım oraya? Vex koyabilirdim direkt. Yapar bile yani <laughs> onu başarını da geçer. Aga oraya erişemedik. O zaman biz kaldırmaya iniyoruz aga. Agam bu arada çok güzel puan bekliyorum. Saat 9 arkadaşlar, şöyle göstereyim. 9 12 mine. Bayağı emek vereceğim arkadaşlar videoyu. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de bu arada bir yandan üşüyerek bir yandan sıcaklayarak video çekiyorum. O yüzden de kusura bakmayın. Maskara. Nerede? Normalde giderim de arada adam var. Tutalım orada. Ya havada patladı. Yandı ya o. Tabii ki mesaj yok arkadaşlar. O kadar olsun bir zahmet. Oğlum hile. Aga bende hile mi var lan yoksa? She knows. She knows. I like she knows. Quick yoksa hile mi? Elim kayıyor. Dur dur. Hazır mısın? Aa, kutur kutur. Şimdi biz Joben Gold gibi arkadaşlar video çekeceğiz. Gelin abi. Gelin one tap atacağım. Şurada biri var galiba. Niye yok? Niye yok? Bana şimdi bunu bir açıklayınız. Adam siz niye buraya iniyorsunuz o zaman? Çift kişilik mi motor mu? Maskara. Arkadaşlar bu arada kesinlikle bir bu zamandan sonra böyle konfig kullanıyorum aga. Ya maskara beklemezdim ben kertenkeleciğim de. Olsun, maskarayı da seviyoruz. Dili çıkartıyor falan. Tabi bu motor bile maskara şey motoru. Biz çıkarttık.
Kardeşim maskara motoru daha ne istiyorsun? Babam Kıvanç mı dedi lan? Babam galiba şu Kıvanç dedi olabilir. Videodan sonra büyük ihtimalle <laughs> bir şey olacak ama. Hadi hayırlısı. Abicim şimdi şöyle. Abicim ara gazı vereceğim. Dur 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 dur. Açın yolu, kamyon geliyor. Aga ben rahat duramıyorum sürerken de bu ne? Agam şimdi burada drift atılır. Motorla drift mi atılır derseniz evet abi atılır. Atamadık abi, dönmüyor motor. Motor dönmüyor ha. Kanka bak görüyorsun. Yani McLaren tabii ki de. Yani görüyorsun ellerinin kalitesini, araba bile var. Uy abi şu buton bile var. Kanka direkt şey aşiret paket. Arkadaşlar aşiret paket olacağız birazdan da. Hadi neyse. Agam biz şöyle drift ata ata gidelim. Ne oluyor kardeşim, hayırdır? Hayırdır oğlum? Uy. Kardeşim hayırdır? Çık. Hop. Aga görüyorsun yani, uğraşma gerek. Refleks atacağım. Aa. Abi biraz üşendim galiba, o yüzden böyle şeyler yaşanıyor. Üşenmek, üşenmeyin. Üşenmeyin güç oluyor yoksa. O adam var orada. O niye öyle mal gibi bakıyor? Kanka biz as otoritesinde değil miyiz oğlum? O ne? Bekleyin aga, ben vuruş atacağım o.
Bak abi, mermiyi boşuna harcatıyorsun bana burada. Gel şimdi. Ne oldu, göt yemedi mi? O saniyenin hızına yetişebilmek için. Kanka ben şuradan 4 kişi takayım da ne olur ne olmaz. Güvenmiyorum biliyor musunuz? Güvenmiyorum artık. Kanka sen hayırdır? Sen kimi mermi sıkıyorsun oğlum? Abi ben de aimbot var. Şimdi sorgulayan varsa hani söyleyeyim dedim. Bende aimbot var. Nerede o sıkan? Push. Bakın bende aimbot var dediğim gibi arkadaşlar, direkt yönlendiriyor diyeceğim de şimdi ban yersek yalnız bir söverim var ya. Bir söverim. Dedim ki yani ben böyle işi. Tabii ki de arkadaşlar yani ben yalan söylemiyorum da. Yani siz inanmayın o konuya. Ben o konuda yalan söylüyorum yani. Ha, bizimki bayıldı, iyi oldu. Bol koydum, bol koydum, doyamadım. Herkesi doldurdum. Doldurdum mu? Kimi doldurdum? Agam ben buradan 9 kelime toplayarak gidiyorum kaldırmaya ama orada adam olarak pusacağız. Biraz şerefsizlik olacak o. Şimdi kafamıza red zone düşecek, biz de akıllanacağız değil mi? Sözde yani. Vratatata ratatata beni sen. Baba yak. Hadi bir sigara. Aga bak girişimizi gör. Bak gör yani o açıdan. Gör anlamında diyoruz ha. Ha sıçtık. 60 oğlum. Acaba ben sosyolojiyi ve psikolojiyi aynı anda mı okuyorum lan acaba? O ne oğlum? Aa, gece doldurdum doldurdum dayamadım ama. Okulda galiba en iyi PUBG oynayan benim lan. Bu duyguyu yaşattırıyorsunuz yani bana. Ayıp. Hem şimdi en iyi config yapan benim. Ama okulda, sınıfta. Arabayı niye patlattınız? Arabayı niye patlatıyorsunuz kardeşim? Şimdi patlasın bu düşeyim ben böyle. Ben size bir yargı atacağım.
Kardeşim ya görüyorsun drift'e. Kardeşim zenginiz ya. Ben de fakirim kanka. Ben de botum. Bak nasıl yedi enayi. Yüksek beceri mi? Bu nasıl yüksek beceri gerektiriyor oğlum? Yemedi. Oy HS. Bak yüksek beceri deyip deyip duruyor yeter. Yukarıdan bir araba geçiyor. O arabayı şimdi ben bir şeyler yapacağım tabii daha. Bak yukarıdan geçiyor o. Solucan gibi. Bir kafasını verse bana. Vay. Vay anam babam hoş geldin. Ya eyvah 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 alana gidiyorum aga ben. Onların peşine. McLaren'da baba. Baba son surat iz. Dedim bu nasıl kız? Arabam yapar hız. Arabam var. Adam orada falan bıraktı herhalde. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Şimdi biz telif yiyeceğiz de ondan sonra oturacağız yerimize. Telif değil ya, şey diyorum. Saysana kardeşim çember drift diye. Saymıyor. Bak bunu da sen saymadın ya sen hor. Evet çok terbiyeli bir insanım ya. Ege ben küfürün devamını getirmiyorum. Benim alışkanlık oldu artık bu. Çember drift. Evet bu. İşte bu yapmak istediğim kardeşim. Araba mı? Araba mı? Merhabana merhaba kardeş. Yeni araba. Oha biri bakıyor. Gel lan. Gel lan vs. Bot. Ezmeye geliyorum. İki tane bot. Bak böyle ezerler. Kanka ben şarja boşaltıyorum adamın üstüne direkt. Otomatik oldu artık. Gece do. Yine Kıvanç Bey'le konserler. Doğukan Bana yine fıkralar bölümü gelsin mi aga? Aga konfiye bak. Bu ne? Oo baba şimdi sen. Baba şarkı yaptı. Elini salladı. Ne? Ama siz psikopat falan mısınız? Şizofren misiniz? Burada da adam var.
Benim kayıyor arkadaşlar, pardon. Aimbot'tan değil de bakın nasıl takımın kökünü kazıyorum. Şimdi buradan araba gelsin, ben bir söyleyeyim de iyi olur değil mi? Oh dersiniz. Ben gece Aga niye otomatik geri yapıyorum arkadaşlar? Galiba ben hileyim. Galiba diyorum, bakın şimdi ondan sonra PUBG etkileri, hile demeyin yani. Arkada adam var. Arkadaşlar burada annemi sormuşsunuz. Hani annem niye gelmiyor diye. Arkadaşlar çünkü annem bugün biraz yorgun olduğu için gelemedi. Kusura bakmayın. Kardeşim. Neyse nasıl nerede paşanın devamı? Abi sigara. Kardeşim ben direkt bomba atışı atayım mı size? Araba mı? Merhaba merhaba. Adam gitti kayboldu ki kanka, bu ne ya? Oğlum ben kör müyüm? Ben niye göremiyorum önümü? Kükürt. Aga gidiyor, bildirim gelip gelip duruyor bak, söyleyeceğim şimdi tövbe. F9 jest. Yani aga biz biraz oynamayı öğrenmişiz artık. Oo bak burada deve falan var, kesin adam var. Oo meklerim bak. Aga eller iç içe girmiyor, o çok sıkıntı. Onu yapamışız konfigde de. Onun dışında ben kodarım arkadaşlar. Araba mı? Lan. Ya adam burada. Deli papançerli. Anam. Tuşa basmadı. Tuşa basmadılar hanımefendiler, pardon. Benim iki gözümün çiçeğini sormuşsunuz. Söylemeyeyim şimdi bak, ayıp olur. Aga bak biz yani alıştık artık üçüncü level kaska yani.
Oh. What the? Abicim bir durun. Bir durun yani durmazsanız ne olabilir? Agam bakın 9:27 geçiyor. Agam yani emek veriyoruz videolara, o yüzden like atıp abone olmayı unutma dostum. Agam siz kralsınız bu arada arkadaşlar. Videoları artık editlemeye başladım. O yüzden yani biraz özen gösterin. Parmak atın. Aga dikenin şeyi çıkıyor. Sıkıntı olmaz değil mi? Adam. Anam besleyeceğim. Arabanın benzini bitti. Allah kahretsin bela. Aga şimdi buradan bir vuruş gelir mi? Emirhan'dan bir vuruş bekliyoruz. Drop inmiş oraya. Orada araba var. Agam ben de Valorant sevmeye başladım. Yani eskiden sadece yancı oynarım. Ama artık yani bizim tek derdimiz PUBG. Oğlum bu ses ne arkadan düğü düğü. Ay çamaşır makinesi. Oğlum ben çamaşır makinesiyle ne alakam var benim? What the? Bak abi, arabanın desenini bozuyorsunuz illaki ya. Yapmayın şunu ya. Yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Bizim adam bayıldı yalnız. Ama tam şeyimiz değil. Bizi bir zahmet bayılsın o da. Selam alakam. O benim eğim kayması. Oğlum benim cidden eğim niye kayıyor lan? Arkadaşlar ben iyiliyim. Beni banlayın. Şaka. Nerede o sıkan? İbuş. Paraguci Nefi. Nefi. Bak yok edeceğim. Çıkart bir kafanı. Gez göz arpacık. Gez göz. Arpacık. Agam göz göz arpacık yani. Biz bu işi yapıyoruz. Ayıp ediyorsunuz birader. O sıkan eleman buradasın değil mi? Ayıp ediyorsun.
Bak da nereden vurmuş? Oo. Evet, bab şey geldi diyordu yani. Oros. Evet arkadaşlar, 43 almışız. Oğlum, otorite efsanesi 13 olmuşum, benim haberim yok. Her neyse arkadaşlar, çok güzel bir videoydu. Elime emeğini sağlık diyorum. Onun için arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.